Merhaba arkadaşlar, bugün
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Hello.
Mükemmel bir içerikle geldik.
ben gidiyorum ya.
Hayır su.
Bugün arkadaşlar sizler birlikte zaten Instagram'da, TikTok'ta her yerde zaten çok oluyor. E biz de yani birazcık özendik yani.
Biz kopya çektik.
Bugün yani anlayacaksın zaten bir bakayım, ha tamam. Kulaklığı takacak. Biz onlara e, böyle şeyler soracağız, sorular falan.
O da evet veya hayır.
Evet ya da hayır diyecek. İlk e, kulaklığı takan kişi İrem abla olacak. Soruları hep ablam mı soracak?
Sen de sor, sen de sorabilirsin.
Yo, sen de sorabilirsin. Ben İrem'e sorayım, sen e, sonra İrem sana sorsun, sen bana sor.
Hayır bak, sırayla soralım.
Tamam.
Bir sen sor, bir Emir sorsun.
Tamam, sırayla soracağız.
Tamam, böyle yapalım.
İlk İrem abla takıyor.
Çok heyecanlıyım. Allah'ım ne olur kötü bir şeylere evet deme.
Seni var ya gebertirim İrem.
Videodan önce tabii arkadaşlar sesi falan ayarladık biz.
Emir, İrem'e ben sorabilir miyim?
Hayır, sırayla.
Tamam neyse hadi sırayla olsun.
Ama o benim arkadaşım, biraz çok sorsun.
Umurumda mı? Hayır.
Olsun kanka, sen sor.
Tamam hadi tek tek sorarız. <clears throat> Sen çekil de ben de görüneyim hani birazcık.
Hadi bak.
Tamam, ben gideyim şöyle.
Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Sen fenomen misin oğlum ya?
Az... Aa, tamam bir dakika ben de azıcık geç. Sen biraz şöyle çekil. Heh. Başlıyorum.
Ses ver.
Verdim.
Buradan ses ver.
Emir versene oradan.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Niye kısıyorsun acaba? Yükselt.
Kıstı şu an.
Aa.
Tamam.
Yükselt.
Geldi mi?
Yükselt.
İlerlesene azıcık. Biraz daha ses ver. Tamam, burası çok iyi.
Tamam.
Tamam. Evet, şimdi abla sor. Ama çok kadar sesli değil.
Tamam. İyi misin?
Evet.
Ablamı hiç sevmiyorsun.
Evet.
İşinde çok başarılısın.
Hayır. <laughs>
Kardeşini hiç ama hiç sevmiyorsun.
Hayır.
Sen beni sevmiyorsun.
Evet. <laughs>
Ablamdan nefret kusuyorsun.
Hayır.
Ya bir dur. Ee, doğum gününde çok mutlu oldum.
Evet.
Ablanın doğum günü hiç güzel değildi.
Evet.
Kahvemi beğenmedin. Kahvemi beğenmedin.
Evet.
Ablanın tüm yaptığı yemekler, kahveler hiç güzel değildi.
Hı hı. Evet.
Seni bitirdim.
Ne?
Sor.
Ee, ölüm gününü merak ediyor musun?
Hayır.
Birazdan olacak.
Hayır.
Ama sen çok sesli söylüyorsun.
Tamam tamam.
Annene babana karşı hiç sevmiyorsun.
Hı hı.
Dudakları okuma ya.
Evet.
Emir ağzını kapa.
Anneni babanı ise...
Hayır öyle değil, böyle kapasana.
Anneni babanı hiç sevmiyorsun.
Hayır. Anlamıyorum zaten. Benim dudak okuma yeteneğim yok.
Tamam.
<laughs>
Ünlü olmayı isterdim.
Evet.
Duyuyor mu bu ya? Duyuyorsun.
Hayır.
Duyuyorsun.
Hayır.
Çok sesli duyuyorsun.
Hayır. <laughs>
Duyuyorsun sen.
Yemin
Sakın kıpırdama.
Ne?
Tamam. <clears throat> Sen sor.
Ee, kendini Survivor'daki birisinden karşılaştırıyor musun?
Hı hı. Evet.
Beni seviyor musun?
Hayır.
E tamam yeter artık.
Tamam yeter artık, kapa.
Bitti mi?
Kapat.
Ay bu ne? Neler sordunuz?
Seni birazdan döveceğim.
Ben dedim ki ablamın yemekleri kahve hiç güzel değil, sen de
Ne dedi?
Sen de evet dedin.
evet dedin.
<laughs> Kanka çok yazık.
Beni seviyorsun dedim. Hayır dedin.
Başka ne?
Ben de dedim ki kendini Survivor'da birisiyle kıyaslıyor musun? Evet.
Evet.
Hadi kimde sıra sende?
<laughs> Ceren'e yapacağız şimdi.
Ben.
Hayır, Emir'de. Hı hı.
Emir'e mi yapacağız? Tam buraya geçelim.
Hayır ablam.
E, Ceren sana sana
Hayır.
Hayır ablam yürü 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 yürü.
sana geç.
İrem abla intikamını alsın.
Geç. Ben onun yanına oturacağım şimdi.
<laughs> Kanka şarkıyı şey al dur.
Geç sen.
Bekle.
Al şunu.
Şuraya ortasına mı?
Heh, evet ver bakayım. Oha.
Ya hadi. İlk önce sen sırayla.
Sen salak mısın?
Evet.
Sor.
Sen daha bir şey
Hayır.
Bir şey söyle.
sormadım.
<laughs> Sor.
Sen annemi hiç sevmiyorsun.
Hayır.
Oha bağıra. Sen tam bir nesin kanka biliyor musun?
Hayır.
<laughs> Sor.
Ceren'le senin görüşmene izin vermeyeceğim.
Evet. Evet.
Bunu söyleyin ona.
İ- İrem ablayla ikiniz
Sen söyle.
Evet.
küssünüz. Sor.
Sen beni sevmiyorsun değil mi?
Hapşuracaktım.
Sen beni,
Bir daha söyle.
Ceren, çarşamba kesinlikle Güler'in yanına gitmeyeceksin.
sen beni sevmiyorsun.
Evet.
Abla bir şey.
Ne dedim ben? Ne dedim?
Çarşamba kesinlikle onun yanına gitmeyeceksin. Evet dedi. <laughs> Çarşamba kesinlikle onun
Anlamadım.
Sus.
yanına gitmeyeceksin dedi. Sen de evet dedin. <laughs>
Hayır. Hani videodayız.
Hadi.
Sevmiyorsun değil mi?
Evet.
Oha! Sen var. Sor.
Üç kere ikimiz sonra sonra bitiyor.
Tamam sen de sor.
Ee, bu hayatta kimseyi sevmiyorsun.
Hayır.
Okulu çok özledim.
He?
Okulu çok özledim.
Evet.
Okulu çok özledim.
Ha evet.
Ay, sürekli artık annen sana hiç para vermeyecek.
Dur ben söyleyeceğim.
Dur.
Anne sen.
Hayır.
Kanka çok para harcıyor musun?
Hayır.
Yalan! <laughs>
Var ya bak ben ne desem habire hayır evet.
Çok yalan söylüyor. Sen söyle.
Daha iki cümle söylemedim.
Sor sor.
Evet.
Bak sor.
At.
Sor sen sor.
Bu dünyada en çok sevdiğin iki...
Sen çok
Evet.
La bir daha soramadın evet diyor ya.
sen çok vicdansızsın.
He?
Sen çok vicdansızsın.
Evet.
Ceren.
Çok saf niyetlisin.
Evet.
Doğru.
Son bir soru ikimiz.
Tamam.
Ya bak ses çıkarmadan dudak şekli yapın.
Tamam.
Hayır.
<laughs> Al işte.
Senin ağzına şimdi.
Sessiz söyle, sessiz.
Sor sen sor.
Ee,
Emir sadece dudaklarını kıpırdat.
İrem ablayı hiç sevmiyorsun. İrem ablayı hiç...
Hayır.
Kanka sen beni seviyor musun? Beni seviyor musun?
Evet.
Aferin adama bak aklını alırım seni.
Tamam bitti.
Bitti.
Ama bence uzak durun.
Sana dedi ki bu sana dedi ki sen ne beceriksizsin bir şeysin dedi, evet dedin.
Kulaklarım patladı.
Sen de vicdansızsın dedi, bu da evet, sen de evet dedin.
Vicdansız.
Vicdansız. Kanka bir
Ben
Şimdi var.
de kelime okumacı yapalım.
vicdansız mıyım?
O çok eğlenceli olur bak.
Evet, o da çok eğlenceli oluyor. Hadi geç Emir.
Ay Allah. Oha kamerayı devirdim be.
Tamam pardon arkadaşlar, sorry.
Emir seni mahvettim şimdi.
Dur ama bak ben buradaki sesi kapatacağım, yavaş yavaş açacağım.
Tamam.
Tamam birden açılsın istemiyorum.
Çünkü birden şey. Ada istersen sen de duy yani.
Tam biz duyacağız.
Tamam hadi.
Başlat.
Aç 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 aç.
Ses yükselt yükselt aç aç aç. Bizim çok yüksekti.
Evet bizim çok yüksekti.
Benim kulaklarım hassas.
Tamam. E, benim çok sağlam sanki.
Bunun da hassas. Bence öyle blöf yapıyor.
Biraz git. Bak şimdi soru sormayacağım.
Lan bu ne?
Emir tak. Bizim de çok. Benim bizim daha yüksekti. Sen beni kıskanıyorsun.
Evet.
Bağırma! Bağırma! Sor.
En çok beni seviyorsun. Şşş. En çok beni seviyorsun.
Hayır.
Bağırma! Ya bağırma bağırma.
Bağırmadan söyle.
Evet hayır da yeter.
Sor.
Annemi hiç sevmiyorsun.
Hayır.
Duyuyor herhalde değil mi?
Duyuyorsun değil mi sen? Sen duyuyorsun.
Duyuyor musun?
Duyuyorsun.
Hayır.
Emir bir şey söyleyeceğim. Sen
Evet.
Annemi hiç sevmiyor.
Hayır.
Duyuyor bu.
anneni seviyor musun?
Kanka ağzını kapatarak konuş.
Anneni seviyor musun?
Kanka bağırmadan söyle.
Evet.
Peki annen seni seviyor mu? Hı?
Annem seni seviyor mu?
Hayır.
Sen hiç aşık oldun mu sorun Emir'e?
Senin hiç aşık oldun mu?
Sen hiç aşık oldun mu?
<laughs> Duydu.
Duydu değil mi?
Evet.
<laughs> Emir'den şok itiraf.
Hayır duydu duydu duyuyor.
Sen duyuyorsun.
Sen de
Aç şunun sesini biraz daha.
Ya vallahi billahi duymuyorum.
Duyuyor. Aa bir şey söyleyeyim.
Duyuyor işte.
Hayır bir şey söyleyeyim. Emir fazla sese gelmiyor. Arada hassas.
Evet.
E anne benim kulaklarım delik.
Tamam arkadaşlar.
Ya duymuyorum, duymuyorum.
Duymadı.
Bu videoları kısa.
Tamam şimdi şey yapalım hadi ki.
Tamam neyse şey yaparız. Şimdi kelime yapalım artık.
Nasıl kelime?
Kelime söyleyeceğiz işte.
Mesela ayakkabı.
Mesela ayakkabı, şarj.
Kaşar.
Bu videoyu bitirelim diye onu ayrı çekelim.
Ha tamam.
İkisini de ayrı ayrı atarsın ya da...
İste, istediğini atarsın işte.
Hayır şimdi gene devam
Tamam
Tamam, benden
edelim.
hadi devam edelim.
devam edelim.
Hayır benden yok, sen senden.
Yok devam.
Ama uzakta olmamız lazım. Nasıl çekeceğiz?
Ya zaten
Kanka başka müzik aç istersen. <laughs>
Tamam. <clears throat>
biz burayı şimdi durup durduralım. Şimdi ablam müzik sesini hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi başladık. İlk önce gene sırayla yapıyoruz.
Ana yanlışlıkla değiştirdim dur.
Ne yaptın?
Tamam tamam hadi devam edelim.
Tamam.
İlk önce ben söylüyorum.
Bekle dur, şarkıyı açmadım.
Kanka Ceren başlasın ilk.
Hayır.
Ben başlayayım ilk.
Hayır.
Tamam sen başla.
Tamam hadi bekle şarkıyı açayım bir. Öyle doğru düzgün söyle. Azıcık sesli söyle.
Şaka şaka dur daha başlamadan.
Düzgün söyle.
Tamam.
Eş, eşek.
Azıcık.
Şarj.
Eşek.
Eşek.
Televizyon.
Sende sıra.
Televizyon.
Televizyon.
Sın.
Telefon.
Televizyon.
Telefon.
Televizyon.
Televizyon.
Heh.
Yaprak.
İplik.
Yaprak.
Lamba.
Yaprak.
Kapak.
Yaprak.
Mal.
<laughs> Yaprak.
Lamba.
Yaprak.
Kaptan.
Yaprak yaprak.
Oh!
La.
Yok.
Bu dedi zaten. Yap. Geç geç geç.
Lamba.
Ben yaprak dedim.
Tamam geç.
Ee, kulaklık. Kulaklık.
Kulaklık. Kulaklık.
Tuvalet.
Kulaklık.
Kulaklık.
Kulak.
Bağırma. Kulaklık.
Kulaklık.
Heh.
Ee, sen söyle ben söyleyeyim.
Ee, peynir.
Bez.
Peynir.
Peynir.
Bez.
Peynir.
Emir. <laughs>
Peynir.
Emir'in dudağına bak.
Peynir. Peynir.
Anlamıyorum.
E zaten amaç bu.
Bez.
Peynir.
Para.
Peynir.
Dur.
Mal. Telefon.
Ha telefon Allah'ım ya.
Kılıf.
Peynir.
Peynir.
Peynir. Peynir.
Peynir.
Bent. Bant.
Ben. <laughs>
Peynir.
Peynir.
Bez.
Peynir.
Peynir.
Beri.
Geç geç geç.
Çanta. Çanta.
Çanta.
Kahve.
Kahve.
Kağıt. Kağıt.
Yazı.
Kağıt.
Ir.
<laughs> Kağıt. Kağıt.
Har.
Kağıt.
<laughs>
Hayır.
Kağıt.
Hayvan.
Kağıt.
Kağıt.
Duydum bunu kağıt.
Duydu.
Resim.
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 Ben.
Resim.
Salak.
<laughs> Resim.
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 Heh.
Var ya sende bir şey var ha. Sen de biliyor.
Dudaklarım büyük. Ne diyeceksin?
Kitap.
Kim soruyor?
Kitap.
Ben.
Sabah.
Kitap. Kitap.
Şampuan.
Kitap.
Sabun.
Kitap.
Sap.
<laughs> Kendinden mi bahsediyorsun?
Kitap.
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 Kitap. Kitap.
Kitap.
Sap.
Kitap.
Kap. Tap.
Kitap.
Kırkap. <laughs>
Ki. Ki.
Oha o kadar da değil. Kitap.
Ki. Bağırma. Ki.
İ.
Ki.
İnek.
Ki.
Kitap.
Şelale.
Şelale.
He.
Tamam yeter artık bu kadar.
Tamam bence de yeter artık.
Ne dediniz bilemedim.
Bir kitabı bilemedin.
Ya bir kitap dedik bilemedin ya.
Ya hırr yapıyorsun ama.
Kitap yapıyorum.
Sap diyor ya.
Ne başka neyi bilemedim.
Sap dedin.
Ba- başka bilemediğim en çok bir şeye güldün şurada.
Sap.
Şey hırrı yaptın yana güldüm.
Hır.
Tamam şimdi sen yapıyorsun geç.
Emir'de sıra.
Hayır
Kanka sen de
Ha bende mi?
sende.
Ha ben ikinci mi yapmıştım?
Ben bu sefer buraya oturacağım.
Tamam Emir otur yanımda.
Çekil.
Tamam sen otur. Ama ben şarkıyı yöneteceğim.
Kanka.
Yönettiği gibi.
O bir sürü şey
Ben
Zaten yarısını bilemedim. Bye, annem uyuyor.
Hadi.
Ya dur ya.
Git.
Git. Hazır mısın?
Ben soracağım ilk.
Başla hazırım. Hazırım.
Şarj. Şarj.
Şarj.
Yatak.
Salak.
Yatak.
Saksak.
<laughs> Yatak. Yatak. Yatak.
Dana.
Yatak.
Yok daha.
Salak.
Deve.
Deve.
Dur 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 dur.
Bilal. Bilal.
<laughs> Arkadaşın ismi. Yatak.
Benim arkadaşım vardı. Yani yanlış anlamayın.
Yatak. Yatak, yatak. Sen gece nerede yatıyorsun?
Satranç.
Aa, satranç. Tamam.
Dur sen anlatamıyorsun Allah.
Sen anlat göreceğim.
Abucuk bugucuk. <laughs>
Kamu spotu.
<laughs> Onu oraya nasıl bağladı?
Yatak.
Yatak, yatak.
Yatak.
Yorgan.
Ya birini söylesin.
Yatak. Ben. Yatak.
Dilek.
Ne?
Dilek.
Direk.
Dilek.
He bak dil siz burayı oynatamıyorsunuz. Bak dilek dedim ama.
Ama ben yatak söyle bakayım anlayacak mı?
Hadi devam edin.
Yatak söyle.
Tamam.
Yaprak.
Yaprak.
Resim. Re.
Eltim.
Resim.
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 Ya dur annem söylüyor.
Resim.
Kızım.
Su.
Söylemiyorsun ki.
Su.
Çocuk.
Su.
Su. He.
Yatağı da bilmiyorum.
Kahve.
Yatak.
Salak.
Tamam aptal.
Aptal.
Ceren. Kahve.
Kafa.
Kahve.
Kahve.
Fatma abla seni biliyor.
Elma. Elma.
Dur.
Elma.
Ama bu şarkı şey.
Sen niye şarkı değiştiriyorsun? Duydum elma. Ha dursun.
Ee, sümük.
Dur dur.
Sümük.
Sümük.
<laughs>
Tamam yeter bu kadar.
Fatma abla dur bir tane. Dirsek.
Tırlet.
Dirsek.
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 Ne?
Dirsek.
Bak dur ben söyleyeyim. Dirsek.
Direk.
Dirsek.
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 Ha! Salak.
Tamam yeter.
Ceren.
Aa, annem arıyor.
Ayran.
Videodayız şu an.
Aile.
Ayran.
Alta.
Ayran.
Ayran.
Altan.
Ayran.
Ayran.
Ayran. Ayran.
Asak.
Sakın ya.
Ayran.
Rısak.
Ayran.
Sakın ya.
Ayran.
Ayran.
Al.
Ran.
Allah.
Ay.
Al. Alman. Al.
Ayran.
La.
Ayran.
Al.
Ayran.
Dur ben söyleyeyim.
Lan.
Ben söyleyeyim.
Aa, bu çekiyor.
Ablan. Ablan. Abla.
Ayran ayran.
Sus.
Ben söyleyeyim.
Ayran.
Ay.
Ayran.
Ay.
Ayran. Ayran.
Ay.
Ayran.
Ayna.
Yok aya git.
Ayran.
Ayran. Ayran.
Şükür ya.
Şükür ya.
Bitir Allah aşkına bitir ya.
Kanka sen neler bilemiyorsun öyle. Annem arıyor. Dur bir saniye.
<laughs> Boğazım gitti.
Sen git.
Efendim.
Ne yapayım söyleyemiyorsunuz ya.
Bilal'i anladın?
Efendim.
Su diyorsunuz, uzuzuzu yapıyorsunuz.
Efendim. Tamam birazdan geliyorum.
Uy boğazım ağrıdı.
Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam.
Cibi cibi şak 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 şak.
Çok güzel bir şey.
Evet arkadaşlar bu şeyde Ceren bilmiş bulunmaktadır.
Çok güzel. Ayran.
Kanka ayran diyorsun, anla diyorsun.
Ceren soğuk değil mi?
Hayır değil.
Hayır değil.
Allah diyorsunuz, Allah diyorsunuz. Bak vallahi
Ay.
Ceren kız.
Allah diyorsunuz ya.
Şunu diyorum bak ran ran. Bunu ne anlıyorsun sen?
Tamam.
Alttan diyor. Şimdi Emir'e yapacağız.
Ceren ben yatmaya gidiyorum.
Tamam.
Titriyorum tamam mı? Bak ya oğlum sen şeyde yatakta yatayım ya.
Nerede yatmaya gidiyor?
Yat burada ben gideceğim birazdan sese duramıyorsan.
Hayır sese değil. Şeyde ben üşüyorum yat, yorgan altına git.
Kapıyı kapatayım.
Tamam ki.
Tamam git battaniye getir. Emir şimdi bizi bırakacak.
Hadi Emir'i çekeceğiz şimdi. <gasps> Kanka sen devam et hadi ben sana sorayım sonra.
Ceren'e ne açacağım şimdi? Dur bekle Fatma abla.
Ceren. Ceren.
Dur.
Fatma.
Dur dur. Ben de başka bir şey.
Kitap. Kitap.
Pick up pick up. Mücahit ne Mücahit ne bakayım? Mücahit de biliyor.
Bok.
<laughs> Oha!
Anne yat.
<laughs>
Müco.
Kito kito.
Kutu. Kutu.
Ha? Resepsiyon.
Tembelyon.
Resepsiyon.
Ya ne telefonmuş be.
Sipsiyon.
Resepsiyon.
Resepsiyon.
Oha duyuyor musun?
Emir telefonunu da ver elime.
Orada.
Duyuyor musun?
Evet.
Tamam.
Telefonu da ver elime.
Kanka ben gideyim.
Sıra bende.
Videoyu durdurayım mı?
Niye?
Hayır. Dur. Evet arkadaşlar şimdi bende.
Emir biz de duracağız.
Şimdi onlara kimin patronu olduğunu göstereceğim.
Kanka başka ne açabilir? Ay kanka çok güzel eğlendim ya.
Ben de eğlendim.
Başka şey aç.
Kanka bilmiyorum ki.
Ah bitiyor bütün
Senin şarkılar güzeldi.
Kanka benim şarkılar silme.
dünya harame.
Değil mi? Şuraya söyledikleri.
Ha buldum.
Eşkıya dünyaya kündar olmaz.
Şu kulaklığını tak düzgünce. Püskülü gibi duruyor saçım. Ne açtın? Ne ki?
Açsana sesini.
Ha.
Aç.
Aç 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 aç.
Aç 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 aç. Aç. Biraz daha aç. Kanka çok kısık bununki.
Aç.
Ver bakayım.
Aç.
Ver. Şimdi ben deneyeceğim.
Al.
Ben deneyeceğim bakayım.
Evet.
Konuş.
Salıncak.
Ne?
Salıncak.
Biraz duyuluyor sesin.
Aç biraz.
Biraz aç sesin. Tamam. Söyle kanka de.
<clears throat> Bomba. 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 Söylesene. Bomba.
Bomba.
Heh.
Bak duyuyor görüyor musun?
Duyuyor.
Saç. Saç.
Saç.
Bak duyuyor.
Kablo. Kablo.
Karpuz. Kavun. Balon.
Aa bunu.
Top.
Kab.
Okul.
Kablo söylüyor arkadaşlar.
Okul öyle bir şey mi dedim ben?
Hayır, kablo, Ceren kabloyu söylüyor. O ne söylüyor bakalım.
Neyse.
Allık.
Halay.
Tarak.
Halay.
Halay. Halay. Halay.
Şemame.
Halay.
Halay. Halay.
At.
Halay.
Alet. Alet.
Kitap.
Halay.
Alet.
Halay halay.
Ya değiştirin.
İsmail.
İsim.
İsmail.
İsmail.
Yatak odası.
Zencefil.
Yatak odası.
Yatak odası. Yatak odası.
Saç yok.
Bu ne mana kanka? Yatak odası. Yatak odası.
Eşek.
Yatak odası.
İnek.
Bu kadar kısa mı sürer inek?
Eski kaşar.
Yatak.
Aha bak ben söylüyorum.
Eski kaşar.
Koltuk.
Neyse boşver. Söyle.
Annem.
At.
Annem. Annem.
Tipsiz.
Annem.
Suratsız.
Sana sayıyor şu an, farkında mısın?
Bana mı sayıyorsun? Annem.
Bak duyuyor.
Duyuyor ki arkadaşlar hilekarlık yapmayan Ceren'le biziz biz. Ruj, rujdu, rujdu, ruj.
Ego. Ego. Ruj.
Müzik.
Ruj.
Ok.
Ruj.
Yay.
Rrr, rrr, ruj.
Cadı. <laughs>
Rrr,
Rrrr.
ruj. Ruj. Ruj.
Ruj.
Heh.
Duydu gibi sanki.
Yani.
Evet, neyse.
Ego.
Ego.
Ego. Ego. Ego.
Şşş, bu bizi dinlemiyor.
Ego.
Arkadaşlar kendinden geçti gördüğünüz gibi.
Ego. Ego. Meyve suyu. Meyve suyu. Meyve suyu.
Ev.
Oh, <laughs> bak Emir duymadığında
Meyve.
Bit.
Duymadım.
bağırıyor.
Meyve suyu.
Bit.
Meyve suyu.
Koronavirüs.
Korona. Korona.
Keltoş.
Bak çaktırıyor bence.
Fatma abla.
Tıraş.
Fatma abla.
Köpük.
Fatma abla.
Saç boyası.
<laughs> Ben de ağzına bakıyorum.
Fatma abla. Fatma abla.
Sen anlat. Masa. Tarak. <laughs>
Fatma.
Hayvan.
Fatma.
Hayvan.
Fatma.
Hayvan.
Anne sana hayvan diyebilir.
Sor.
Çakmak. Çak.
Çakmak.
Saçma.
Çakmak.
Çakmak. Çakmak.
Saçmalı.
Çakmak. Çakmak. Çak. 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 Çakmak.
Nasıl söylesem?
Mikrop.
Salak.
Ne?
Salak. Salak. Salak.
Dur bilecek gibi.
Salak.
Saç.
Salak.
Tarak.
Salak. Salak.
Salak.
Mal.
Mal.
Aferin.
Geri zekalı. Geri zekalı.
Tabii. Aptal.
Ambalaj.
Dur. Rihanna.
Ekmek.
Rihanna.
Diş.
Rihanna. Rihanna. Bak. Rihanna.
Rrrr, rrrr.
Hırr ne?
Rihanna.
Rihanna.
Hırlayım mı?
<laughs>
Çiçek, çiçek, çiçek,
Kılıf.
çiçek,
Göz.
Bunu da bileyim.
çiçek.
Göz, ağız, burun, dil, kulak, kaş.
Çiçek. Çiçek. Çiçek.
Hava.
Çiçek.
Nefes.
Çiçek.
Dışarısı.
Çi, çi, çiçek.
D- soru işareti.
Çiçek.
Ünlem.
Çiçek. Çiçek. Çiçek böcek. Çiçek.
İşaretler.
Çiçek böcek.
Araba.
Böcek.
Kulaklık. Kulaklık.
Korna.
Kulaklık.
Bunun kafa gitti müzikten.
Bitti.
Bitti mi? Tamam yeter artık o zaman.
İki saattir ne anlatıyorsunuz siz?
Kulaklık.
Çiçek.
Çiçek.
Sonra başka ne anlatayım?
Ben
Annem. Onu bildin.
Bilmedi.
Bilmedin.
Annemi bilmedi.
ben bunları nasıl?
Anneme hayvan dedin.
Aynen. Annem dedin.
Ne?
Ben Fatma diyorum, sen hayvan dedin. Ben Fatma dedim, sen hayvan dedin.
Evet Fatma dedi hayvan dedi. Fatma dedi hayvan dedi.
Anne ben sana hayvan demedim.
Ceren çocuklar üzme.
Tamam tamam.
Atarım vallahi bak.
Tamam bir şey demiyorum.
<laughs> Atsın onu kanka.
Telefon versene.
Bence onu atsın kanka.
Hatırlamıyor musun? Cih Cihangir diyorum ya. Şey Civan Mert yaptı ya sana.
Ay bana neler yapma sakın.
Aynısını yaptı.
Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun sonuna geldik.
Mükemmel bir içerikti.
Ah!
Ne yapıyorsun kıza ya?
Tabii yıkılmadım. Ayaktayım Best Friend Forever'ımın arkadaşı olaraktan. Videonun sonuna geldik. Bizi izlemeyi, beğenmeyi, like atmayı.
Ne?
Ya niye kızı düşürüyorsun?
Sen bir kalkma bir.
Aferin, aferin.
Tamam dur, şurada Ceren'in yanında oturacağım.
Sen bir on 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 beş dakika falan kalkma.
Ceren'in yanında.
Tam kankam gel sen.
Ya dur dur.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ya bir geç.
Şuraya oturacağım.
Video yarım saat oldu ya.
Benim telefon. Mükemmel bir içerikti.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan bu serinin daha devamını gelmesini istiyorsanız aş
Kaçakçılar. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız Emir'i takip edin.
Bu serinin devamının gelmemesini istiyorsanız beğenin, tamam mı?
Salak gelmemesini istemiyorlarsa.
Gelmesin kanka.
gelmesini istiyorsanız
Oha.
Oha gerçekten.
abone olup like atın. Sus şu telefonu ikisi.
Lan ne oluyor? Dur dur.
Lan sessiz ol şunu.
Bir dakika dur, ne oluyor?
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Şu telefonu sus.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Hadi devam edelim. Canlar öptüm sizi.
Kapatacak mısın bu sene inşallah? Ah! Ah! Telefonum çalıyor.
Bak bak telefon çalıyor.
Bay bay.